Bu pet shop'ta bulunan papağanlar her gün bilinmeyen bir varlık tarafından saldırıya uğrar. Bir gece düzinelerce papağan ortadan kaybolur ve hayatta kalanlar tüylerini kaybeder. Bunu hangi varlık yapmış olabilir? Bir müşteri bunun yılanlar ve kertenkeleler olabileceğini söyler. Fakat mağaza müdürü bunu yalanlar. Çünkü bu hayvanlar kafeslere kilitlenir ve dışarı çıkamaz. Yetkililer fotoğrafları dikkatlice inceler ve bir uzman davet eder. Uzmanlar saldırganın büyük bir kuş olduğunu tahmin eder. Çünkü saldırıya uğrayan tüm papağanlar küçüktür. Durumu incelemek için dükkana kamera koyarlar. Bir gece sonra sarı bir papağanın saldırıya uğradığını görürler. Hemen kamera görüntülerini incelerler. Görüntülerde biri mavi, diğeri kırmızı iki papağanın kafeslerinden kaçtığı ortaya çıkar. Kırmızı papağan sarı papağanın kafesine girer, ona saldırır ve ardından kendi kafesine geri döner. Peki bu papağan neden kendi türüne saldırır? Uzman, mağazadaki kırmızı ve mavi papağanların erkek olduğunu ve üreme mevsiminde olduklarını açıklar. Birbirlerine üstünlük sağlayamazlar. Bu yüzden hayal kırıklıklarını daha küçük bir papağana yönlendirirler. Uzmanlar bu durumu anlar ve onlar için dişi papağanlar, yani kız arkadaşlar bulur.